Değerli basın mensupları, bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümü. Çanakkale Zaferi'nin mimarları olan, başta o zaman Osmanlı ordularının başkomutanı Enver Paşa'yı ve Çanakkale'den sorumlu olan Cevat Paşa'yı ve Esat Paşa'yı ve aynı zamanda liderlik kumaşının tamamen ortaya serildiği bir an olan o anları da çok iyi değerlendiren Gazi Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarını, bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Çanakkale Zaferi bizim Birinci Cihan Harbi'ne girdikten sonra dokuz cephede dövüştüğümüz ve bütün cephelerde yenildiğimiz, sadece iki cephede galip geldiğimiz Kutul, Amare ve Çanakkale, biraz da Kop geçidinde Ruslara karşı direnç gösterdiğimiz ve Kop'u da teslim etmediğimiz bir iklim. Ve yaklaşık iki milyon askerimizi kaybettiğimiz bir ortam ve Osmanlı'nın tamamen topraklarını kaybettiği, Anadolu coğrafyasının da işgal edildiği bir dönem. Ama aynı zamanda bu Çanakkale Zaferi ile birlikte bizim Kurtuluş Savaşı'nın da bir kıvılcımıydı, Kurtuluş Savaşı'nın da ön sözüydü. Churchill Çanakkale'ye gelirken şöyle söylüyordu: sağ elimizi arkamıza koyarız, sol elimize bu Osmanlı'yı ve Türkleri ezer geçeriz diyorlardı. Öyle olmadı. Ve ardından da biz küllerimizden yeniden Sakarya önlerinde doğduk ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni inşa ettik. Sakarya önlerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarıyla beraber. O nedenle buradaki bu çatışmaları da ortadan kaldırmak lazım. Osmanlı ne kadar bizimse, Selçuklu ne kadar bizimse, Cumhuriyet de o kadar bizim. Cumhuriyet ne kadar bizimse Osmanlı ve Selçuklu da o kadar bizimdir diyorum. Ve Enver Paşa ne kadar bizimse Mustafa Kemal de o kadar bizim. Mustafa Kemal ne kadar bizimse Enver Paşa da bizimdi. Ama Enver Paşa ve arkadaşlarının ve de Cumhuriyeti kurarken birilerinin kollarında bir imparatorluk yıkılırken birilerinin kucaklarında bir devlet kuruluyordu. O devletin kurucusu ve banisi de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tü. İkinci konuya gelince, ikinci konu Covid ile ilgili olarak biliyorsunuz bir sıkıntı var. E, bu Covid döneminde yargı e, otuz bir Temmuz uygulaması deniyor bununla ilgili olarak. Anayasanın beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkındaki kanunun geçici, geçici onuncu maddesi aynı tarihte aynı suçu işlemiş ve aynı cezayı almış iki farklı kişinin ceza infazında farklı uygulamaların ortaya çıkmasına sebep olmaktadır. Bu farklılıklar mahkeme kararlarının uygulanmasında yeknesaklığın kaybolmasına ve bireyler arasında hukuka olan güvenin azalmasına yol açmaktadır. Örneğin aynı suç için verilen aynı cezanın infazında bireylerin yaşadığı farklı uygulamalar infaz rejiminin şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkeleriyle uyumsuz bir görünüm sergilenmesi neden olmaktadır. Bu çerçevede on altı on iki iki bin yirmi dört tarihinde iki bölü iki bin yedi yüz doksan esas numaralı bir kanun teklifi vermiştim. Kanun teklifimiz on yedi on iki iki bin yirmi dört tarihinden bu yana Adalet Komisyonu'nda beklemektedir. Buradan bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'a, Adalet Komisyonu Başkanımıza ve tüm parti gruplarına çağrıda bulunuyorum. Gelin bu sorunu el birliğiyle hep beraber çözelim. Öncelikle kanun teklifimiz komisyonda kabul edilsin ve aynı zamanda da kanun teklifimiz genel kurula indirdikten sonra da bu kanun teklifimiz bu yargıdaki çifte standarda, yargıdaki infaz uygulamasındaki iki ayrı uygulamayı e, ortadan kaldırmaya da e, neden olsun diyorum. Bir diğer husus da bu Çanakkale Zaferi ile ilgili olarak e, üç yedi iki bin iki tarihinde parlamentoda bir kanun çıkmış. Çanakkale Zaferi'nin adını anmadan, sadece Çanakkale e, Zaferi adını anılmadan Şehitler Günü ilan edilmiş ve aynı kanunda da on dokuz Eylül'ü de Gaziler Günü olarak ilan etmişiz. Oysa ki ben yeniden bir kanun teklifi veriyorum ve diyorum ki Çanakkale Zaferi ve aynı zamanda Şehitler Günü olarak ilan edilmesi gerekir. Niye Çanakkale Zaferi'nden rahatsız mı oldunuz da kaldırdınız onu Çanakkale Zaferi diyerek? Türk dünyada önemli bir savaş ve bu savaşta da önemli liderler çıkmış ve bu liderler de savaşmanın ne demek olduğunu dünya savaş tarihine de göstermişler. O nedenle vereceğim kanun teklifinde de bu üç sıfır üç sıfır yedi iki bin iki tarihindeki kanunda bir değişiklik yapılması gerekmektedir. Şey, Çanakkale Zaferi ve Şehitler Günü olarak da değişilmesini, tek, değiştirilmesini teklif edeceğim. Değerli basın mensupları, önümüzde bir kanun var. Bu kanun iklim kanunu. Bu konuda oldukça farklı görüşler serdedilmektedir. Bizler de Yeni Yol Partisi olarak grubumuzun düşüncelerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. İktidar, ülkemiz ve milletimizin hayatını, ekonomik durumunu ve önemlisi geleceğini ilgilendiren konularda her zaman yaptığı gibi yalap çalap ve ben yaptım oldu zihniyetiyle önemli bir düzenlemeyi daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getiriyor. Aslında bu konudan da hayli rahatsız olduklarını biliyoruz. Nedir rahatsız oldukları konu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına ihtiyaç duymaları. Gerçi istedikleri kanunları birkaç saat içinde meclisten geçirebiliyorlar. Ama muhteremlerin buna bile tahammülleri yok. Onlar istiyor ki reisleri ihtiyaç hissettiği bir konuda bir ferman ya da buyruk irade etsin ve meclis serencamı gibi, müzakere gibi, oylama gibi tırnak içinde lüzumsuz ve zaman kaybına neden olan işlerle uğraşmayalım. Zaten tüm bunlara ne gerek var? Bizler AK Parti olarak zaten ülkemiz için her, hep iyi şeyler yaparız diye düşünüyorlar. Onlar böyle düşünüyor ama milletimiz ne düşünüyor peki? Milletimizin ne düşündüğünü, düşündüğü herkesin malumu. Ama düşündüklerini ifade etmesin ve bizim moralimizi bozmasın diye düşüneni, düşündüğünü ifade edeni kimi zaman soruşturmalarla, kimi zaman dava ve cezalarla susturup indiriyor, sindiriyorlar. Yalap çalap ve alel acele getirdikleri kanun tekliflerinin sonuncusu da bu iklim değişikliği kanunu.
Yukarıda söylediğim gibi meclis gibi bir propaganda, prangadan rahatsız olan iktidar bu kanun teklifini Çevre Komisyonu'nda ciddi bir müzakere ve değerlendirme süreçlerinden geçirmeyerek huzura, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getiriyorlar. Asli komisyonunda bu şekilde bir oldu bittiye getirilen teklifin tali komisyonlardaki serencamını anlatmama gerek var mı? Oralarda hiç görüşülmedi bile. Neredeyse, neredeyse hiçbir görüşme yapılmadan komisyondaki görüşmeler de bir günde bitirildi. Mesela konunun bileşeni sivil toplum kuruluşları dostlar alışverişte görsün minvalinde sembolik olarak güya dinlenip yangından mal kaçırır gibi komisyondan geçirildi. Değerli basın mensupları, iklim kanunu gibi bir düzenlemeye bu ülkenin ihtiyacı var mı? Elbette var. Buna rağmen kanun teklifinin içeriği bu ihtiyaçların gözetildiği ve açıklığa kavuşturulduğu dört başı bir mamur metin midir? Değil ama bir farkla. Birilerinin ihtiyaçları ince ince gözetilmiş, sadece günü kurtarma çabasından ibaret bir kanun teklifinden bahsediyorum. Söz konusu teklifin niye yalap çalap ve günü kurtarmak için hazırlandığını da söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde küresel iklim değişikliğinin etkilerinin en aza indirilmesi, kuraklıkla mücadele ve su kaynaklarının verimli kullanılması için alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla bir meclis araştırma komisyonu kurulması teklifi yapılmış ve araştırma komisyonu da kurulmuştu. Bu raporda daha sonra bir rapor hazırlandı. Bu raporda dile getirilen hususların ciddi bir şekilde dikkate alınmadığı ve hayata geçirilmediği bu kanun teklifi ile bir defa daha anlaşılmıştır. Genellikle zaten bu araştırma komisyonlarının sonunda hazırlanan raporlar ya genel kurula indirilmiyor veyahut da genel kurula indirilse bile o kanun, o rapordaki önemli konular kanunlaştırılmıyor ve bunlar adeta yok sayılıyor. Eğer ciddi bir kanun teklifi hazırlanmış ve huzura getirilmiş olsaydı iki bin yirmi bir yılındaki bu rapor dikkate alınır ve kanun da bugünkü kanun da buna göre daha düzgün ve işlevsel olarak önümüze getirilirdi. Burada yine tipik bir iktidar tarzıyla karşı karşıyayız. Teklif metninde kamu kurum ve kuruluşlarının yetki ve sorumlulukları muğlak bırakılmıştır. İdari ceza ve yaptırımların sadece adı var, kendisi yok gibidir. Yetkiler gibi sorumluluklar da bakanlığın takdirine bırakılmış. Niye? Bu işler takdire binaen icra edilen işler midir? Yahu kanun hazırlıyorsunuz ama kanunun en önemli özelliği olan kanunilik ilkesi maşallah burada yok. Değerli basın mensupları, iktidar iki bin yirmi iki yılında bir iklim şurası düzenlemişti. Ülkemizin nasıl bir iklim düzenlemesine ihtiyacı olduğu masaya yatırılmıştı. Tartışmaların odağında yapılacak düzenlemenin Avrupa Birliği standartlarına ve şartlarına uygun olması gerektiği ısrarla vurgulanmıştı. Hükümet de söz konusu bu talepleri dikkate aldığını söyleyerek bunu taahhüt etmişti. Yani söz vermişti. Peki huzura getirilen kanun teklifinde söz verilen, taahhüt edilen hususlar mevcut mu? Elbette alakası bile yok.
Yani iktidar konunun tüm bileşenleriyle bizzat kendi yaptığı iklim şurası kararlarına uymuyor. Peki dünyada başarılı örnekler olan iklim yasalarına benzeyen bir yanı var mı? O da yok. Hatırlanacağı üzere Ekim yirmi ikide Paris İklim Anlaşması'nı Türkiye olarak onaylamıştık. Onayladığımız bu uluslararası anlaşma iki bin elli üç yılına kadar net sıfır emisyon hedefini amaçlamıştı. Peki iktidar neden şimdi bu kanun teklifini yalap çalap huzurumuza getiriyor? Çünkü Avrupa Birliği sera gazı, sera gazı emisyonunu iki bin otuza kadar yüzde elli beş yani yarıdan fazla azaltmayı hedefliyor. Söz konusu bu hedef Ukrayna Savaşı ile birlikte ortaya çıkan doğal krizi sebebiyle tekrar fosil yatak, yakıtlara ağırlık verilmesiyle zorlaştı ve bu hedefe ulaşmak mümkün görünmüyor ama yine de bu bunun için bir mutabakata varılmıştı. Avrupa Birliği iki bin yirmi beşte bu anlaşmanın ilk aşamasını bitirmeyi amaçlıyor. Yani anlaşmanın ilk aşaması iki bin yirmi beş yılında bitirilmiş olacak. bir Ocak iki bin yirmi beşte bu yeşil mutabakatın yeni bir evresine geçilecek ve orada ma- mali, mali yükümlülükler başlıyor. Bunun anlamı ilk aşama bitince önümüzdeki yıldan sonra iki bin yirmi altı ceza ve mali yükümlülükler başlıyor ve hedeflerin çok gerisinde olan Türkiye'nin bir şeyler yapıyor görünmesi lazım. Çünkü Türkiye dünyada en fazla atmosfere sera gazı salan yirmi ülkeden biri ve üstelik iklim krizinden en çok etkilenecek bölgelerden olan Akdeniz havzasında olan da bir ülke. Bunun anlamı hem sorunun hem de bundan en çok etkilenecek ülkelerin başında geliyoruz. Son yıllarda yaşadığımız tabii afetler, yangınlar, kuraklık ve benzeri bunun en önemli göstergelerinden biri. Değerli basın mensupları, tüm bu gerekçelerle güya hazırlandığı belli olan kanun teklifinde ülkemizin kangren olmuş sorunlarına bir çözüm var mı? Mesela bu kanun yürürlüğe girdiğinde kömür santralleri kapanacak mı? Hayır. Toplu taşımaya öncelik verilip bireysel otomobil kullanımı azaltılacak mı? Hayır. Beşli, onlu, yirmili çetelere verilen ve doğamızı katleden imtiyazlar devam edecek mi? Tabii ki, elbette. Evet. Mesela Kaz Dağları'nda, Karadeniz'de, Ege ve Akdeniz'de ağaçların kesilmesinin önüne geçilecek mi? Hayır. Yani tüm bunları önleyecek bir düzenleme yok. Ülkede hava kirliliğine, kirliliğine neden olan kömür, petrol, gaz kullanımını azaltacak mı? Hayır. Peki artıracak mı? Bakınız buna kesinlikle, kesinlikle evet diyorum. Söz konusu düzenlemede halk sağlığının korunmasına, sağlık sistemini iklim krizine dirençli hale getirilmesine yönelik bir düzenleme var mı? Maalesef o da yok. Hava kalitesinin iyileştirilmesi için herhangi bir somut hedef ortaya konulmuş mu? Evet, o da yok.
Kahvane sohbetinden, argümanlardan hallice ve tek bir elle tutulur veriye dayanmayan gerekçelerle bir kanun metni hazırlanıyor ve bunun ülkemizin iklim sorununa çözüm getireceği iddia ediliyor. Ne kadar hazin değil mi? Bakınız, ülkeler iklim mevzuatlarını hazırlarken ciddi, somut, rakamsal verilerden yola çıkıyor ve hedefler ortaya koyuyorlar. Huzura getirilen kanun metninde ve gerekçelerinde öyle bir veri de yok. Adam akıllı bir hedef de yok. Mesela sıfır emisyon hedefi için net bir çerçeve belirlenmiş mi? Hayır, belirlenmemiş. Fosil yakıtlardan kademeli de olsa vazgeçilip yerine ikame edilecek bir enerji, temiz enerji alternatif hedefi var mı? Maalesef o da yok. Gelelim insan sağlığına ilişkin ne vaat edildiğine. Sağlık politikaları esasen ekosisteminin bütününden ve insan sağlığından ayrı düşünülemez. Ama maalesef bu konuda da hiçbir veri ve hedef yok. Ormanlarımızın, su kaynaklarımızın, denizlerimizin ve diğer tabii varlıklarımızın korunmasına yönelik bir ajanda da yok. Bugün ülkemizin devasa sorunlardan biri olan vahşi madencilik politikasının önünü, al- önünü alacak bir düzenleme de değil. Ekolojik tahribatın önlenmesine ve rehabilite edilmesine dair bir düzenleme olmadığı gibi iklim ve ekosisteme zarar veren ve suç işleyenlere de herhangi bir cezada yaptırım getirilmiyor. Veya ceza getirilmiş olsa da cezamı paramı veririm ve doğayı, çevreyi de kirletirim deniliyor. Diyeceksiniz ki iklimi, ekosistemi ve insan sağlığını göz ardı eden söz konusu bu iklim kanunu düzenlemesinin amacı nedir? Adı iklim ama iklimle alakalı olmayan bir metinden mi bahsediyoruz? Evet, tam olarak da böyle. Bu kanun düzenlemesi dünyada ve özellikle ülkemizde hazır iklim de değişirken biz buradan nasıl para kazanırız düzenlemesidir. Bir daha söylüyorum, bu kanun düzenlemesi dünyada ve özellikle ülkemizde hazır iklim de değişirken biz buradan nasıl para kazanırız düzenlemesidir. Para kazanırız diyenler de genellikle iktidarın yandaşlarıdır. Nasıl mı? Daha çok kömür satarak, daha çok kömür yakarak. Peki sadece bu kadar mı? Değil elbette. Bir de işin kağıt kürek diye tabir ettiğim belgelendirme, yetkilendirme tarafı var ki esas amaç birilerine ki kimler olacağı şimdiden belli olduğuna inanabilirsiniz. Buradan yıllara sari imtiyazlar sağlamak ve bu imtiyazları da belge, yetki vesaire taşere ederek monopol bir piyasa yaratmak. Evet, hedeflerinde monopol bir piyasa yaratmak vardır. Değerli basın mensupları, bu düzenleme ile bir taraftan da demir çelik, alüminyum, çimento ve kömür kullanan termik santrallere büyük avantajlar sağlanacak. Bir daha söylüyorum, bu düzenleme ile bir taraftan da demir çelik, alüminyum, çimento ve kömür kullanan termik santrallere büyük avantajlar sağlanacak. Petrol şirketlerine, akaryakıt firmalarının karları katlanacak. Peki vatandaşa bir faydası olacak mı?
Elbette hayır. Bakınız buradan söylüyorum. Vatandaşa hiçbir faydası olmayacak bu düzenleme ile insanların sadece faturası yükselecek. Yani cebimizden biraz daha fazla paralar çıkacak. Türkiye iki bin ikide atmosfere iki yüz doksan milyon ton sera gazı salıyordu. iki bin yirmi iki yılında bu rakam beş yüz elli milyon tona çıktı. Neredeyse iki katına katlandı. İki katı oldu. Peki Türkiye'nin iki bin ikide enerji ithalatı ne kadardı? Yaklaşık dokuz küsür milyar dolardı. Peki şu an ne kadar? doksan altı milyar dolar. Yani emisyonu ikiye katladık, ilat, ithalatı neredeyse on katına çıkarttık. Emisyonu iki katına çıkarıyoruz ama ithalata gelince on katına çıkarıyoruz. Kim karlı çıkıyor? Çevre mi karlı çıkıyor? İklim mi karlı çıkıyor? Kimler karlı çıkıyor buradan? Ama zararlı çıkan bizim vatandaşımız, bizim çevremiz, bizim insanımız, bizim bitkimiz, bizim doğamız, bizim hayvanlarımız. Ve işin daha da vahim yanı iki bin iki yılında ülkemizde yaklaşık yüz kırk civarında meteorolojik olay yaşanırken iki bin yirmi ikide bin otuz tane meteorolojik olay yaşandı. Yani sekiz katı. Tüm bu açıklamalardan anlaşılacağı üzere bu kanun teklifiyle esasen insan sağlığına olumsuz etkileri ve ekosisteme vereceği zararlarla birlikte iklim değişikliğini hızlandırmak dışında kimseye bir faydasının olmayacağı aşikardır, ortadadır. Bu nedenle biz Yeni Yol Grubu olarak bu iklim değişikliği kanunu kabul etmiyoruz. Geri çekilmesi lazım ve paydaşlarla tekrar yeniden görüşerek, görüşülerek bir yandan akademiyeyle, bir diğer yandan sivil toplum kuruluşlarıyla, bir diğer yandan bu kanunu ilgilendiren diğer kesimlerle, siyasetçilerle oturup konuşmak, ilim adamlarıyla oturup konuşmak, ona göre bir kanun teklifi getirmek huzura daha doğru olur diyoruz ve iktidara sesleniyoruz. Bu kanun teklifini geri çekin. Tekrar yeniden tali komisyonlar başta olmak üzere esas komisyonda da görüşülerek daha doğru, daha güzel iklimi normalleştirecek, çevreyi koruyacak, insanı koruyacak, ekosistemi koruyacak bir kanunla huzurumuza gelin diyor. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.